Selamlar arkadaşlar. iki Mayıs Perşembe günün maçlarıyla karşınızdayım. Bugün bülten güzel. Premier Lig'den de maç var. Avrupa Ligi maçları da var. İlk maç Chelsea Tottenham. Chelsea yine inişli çıkışlı performansını sürdürüyor. Tottenham'ın da ondan bir farkı yok. İki takım da atar yer. Karşılıklı gol varın oranı düşük. İlk yarıdan karşılıklı gol var alınabilir. Bu maçta yüksek orana gideceğim. İlk yarı karşılıklı gol var iki elli yediden denenebilir diye düşünüyorum. Marsilya Atalanta. Atalanta'yı beğeniyorum. Liverpool'u elediler. Marsilya'da pek güvendiğim bir takım değil. Bugün Atalanta'nın iki gol bulmasını bekliyorum. Bu maçta da oran güzel. iki on dokuzdan Atalanta'nın iki golü alınır diye düşündüm. Roma Leverkusen. Leverkusen namağlup serisini sürdürüyor. Burada bir kırk üçten Roma'nın kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Biraz daha oranı yükseltmek için maç sonucu sıfırda alınabilir. Leverkusen burada beraberliği alıp Almanya'da işi bitirebilir. Ama ilk tercihim ev sahibi kaybetmez olacak. Aston Villa Olympiakos. Aston Villa tabii bu maçın doğal favorisi ama final Atina'da olduğu için Olympiakos da ayrı bir mücadele, ayrı bir motivasyonla oynuyor maçlarını. Burada <clears throat> ilk yarıdan Aston Villa'nın bir gol bulmasını bekliyorum. Ev sahibi ilk yarı sıfır buçuk üstü öneririm. Fiorentina Kulüp Brugge. İki tane iyi top oynayan takım. Burada Kulüp Brugge'ün oranı gerçekten yüksek. Bu maçta da karşılıklı gol varın gelmesini bekliyorum bir yetmiş altıdan. Olympiakos Barcelona, artık Olympiakos'un kazanmaktan başka şansı yok. İlk maçı şanssız bir şekilde kaybettiler. Olympiakos bu maçı kazanacaktır. Son maç Maccabi Tel Aviv Panathinaikos. Bu maçta da serinin bitmeyeceğini düşünüyorum. iki iki olacaktır burada bence. Panathinaikos galibiyeti öneririm. Herkese bol şans.